Evet, bugün kedi simülatör oynuyoruz. Burada da kedimiz var. Bakayım, bak bakayım. Aç şu dolabı, aç. Neyse açmıyor. Çıkalım biz buradan. Bizim burada işimiz yok, bu ne? Çık yok burada. Çıkalım dışarıya. Evet. Bekliyoruz biraz. Zaten hemen yükleniyor. İki diyor ama burada. Ben normal normal gidelim. Hop, dışarıdayız. Oley. Her yeri kirletebiliriz. Ha, burada teyze var. Teyze, ben girdim teyze. Senin için bir şey getireceğim teyze. Abi miymiş lan? Teyze sandım. Abi ne yapıyorsun abi?
Come on. Oh, really?
Ne yapıyorsun abi?
Oh, really? Oh, really? Come on.
Neyse eve gidelim. Eve gitmek istiyorum, ev. Şimdi bir eve bir göz atalım. Ev diyecektim de. Neyse burayı boş ver. Gidelim biz buradan. <laughs> Gidemiyor. Neyse. Siz de aşağıdan bir beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Çıkalım. Ben eve gitmek istiyorum. Ev nerede? Ev nerede? Buradan mı giriyoruz? Girek. E, o da olmuyor. Arabanın üstüne çıkak. Kediler normalde arabanın altından geçer, üstünden de geçer. Ama olmadı bu. Tekrar yapalım. Dur, olmadı bu. O zaman baştan gireceğiz. Şöyle yapalım. Ha, burada kedilerimiz falan var. Oynayamıyoruz çünkü. Normal kedi olarak devam edelim. Ev nerede abi? Bir. Ha, orası bizim evimiz, evimizmiş. Neyse. Siz de hemen aşağıdan bir... Tamamdır. Siz de hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Şöyle yatağın üstüne çıkıp tırmalasam, dur. Sen tırmalasam. Sen benim, sen bana bakacaksın. Bakıcılık yapacaksın. Neyse birazcık da etrafı dağıtalım. Hiç dağıtmıyoruz etrafı. Değil mi? Balonları patlatalım mesela. Aa, patlattık. Kediler çünkü balonları patlatmayı çok severler.
Tamam, patlattık balonu. Işıkla oynayalım, bir şeyler yapalım. Ha, burası kimin odası lan? Kime yapmış vallahi bu oda kimin? Bu ne? Nasıl bir oda lan? Yine burada oyuncağımız falan varmış. Bir şey yapamıyoruz neyse. Neyse burada bir şey yok. Çıkalım buradan. Birazcık da şuraları dağıtak. Hiç dağıtmıyor. Hii, eşya kırıldı. Vallahi ben yapmadım, haberin olsun. Şimdi beni kovalayacaklar bunlar. Eşi de kızacak şimdi bana. Uyuyalım. Uyumuş gibi yapalım. Bunlara kalk lan. Sabah oldu, kalk. Tuvalet mi? Tuvalette ne yapayım lan ben? Dönüyoruz. Aa, yıkanıyor. Allah yıkandık. Yıkama görevi tamamlandı. Tuvalette biraz ne yapacağım burada? Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Neyse buradan çıkalım. Burada ne var? Aa, burada yemek masası mı? Nasıl bir masa? Nasıl bir masa? Bu ne? Ha, eşi de oradaymış. Neyse her yeri dağıtak. Çaktırmadan şöyle dağıtalım. Dağıt. Ay tabak mı kırıldı? Vallahi ben bir şey yapmadım, haberin olsun. Onu da diyeyim ilk başta. Vallahi kekler dağıldı ya. Ben buraya temizliğini sağlıyordum. Vallahi kekler kendi kendine dağıldı. Neyse. Biz şuradan yukarı çıkalım. Şöyle kıralım, kıralım bütün eşyaları. Kır. Kır, kır, kır. Wow.
Please.
Allah ne diyorsun anlamıyorum ama her yeri dağıtmak çok eğlenceli. Ya vallahi eşine de selam söyle, çok iyi ev değil ama çıkacağım ben buradan yukarı.
Please.
Ben buradan yukarı çıkmak istiyorum. Şimdi seni zırvalayacağım ha. Neyse mutfakta işimiz yok daha fazla. Gidelim buradan. Ay eşim mi kızacak? Ay yazık.
Ouch!
Dolapta ne? O buzdolabında yemekler mi var lan?
Uzun zamandır bir şey yoktu burada. Uzun zamandır. Ne ne ama boşver. Gidek biz. Başka ne var abi? Burası nere? Burası da yatak odası değil mi? Çok pis yatak odası burası. Her yeri pisletmişsin zaten. Bu ne? Vallahi kırdı. Ben kırmadım ha, haberin olsun. Vallahi bunlar kendi kendine kırıldı. Ben bir şey yapmadım, haberin olsun. Hadi bay bay. Dolapta ne var? Hadi eşyaları kurcalayalım. Diyecektim de eşya yokmuş bunun içinde. Neyse çıkalım biz buradan. Çıkalım. Burada da gereksiz gereksiz eşyalar koyuyoruz Allah aşkına. Tamam. O bilgisayar var burada ha. Bilgisayarı ben şimdi kırmıyor muyum bilgisayarı? Aha bozdum bilgisayarı. Aha. Allah işe gelecek <laughs> bilgisayarı kim bozdu diyecek. Meme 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 meme. Televizyonu bozma vakti geldi. Amca sen televizyon izliyorsun. Bir şey yaptığın yok zaten. Yeter dayı. Yeter. Televizyon izlemek yasak sana. Bir şey, bir şeye bile bakmıyor ya. Şöyle yapalım. Allah ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Neyse en azından burada bardaklar varmış. Bunu öğrendik. Vallahi bardakları kırdı. Kendisi kırdı vallahi. Ben kırmadım. Eve de bakmıyorsunuz Allah aşkına ya. Ah, şu televizyonu kıracağım az kaldı ha. Ya sen bir şey yiyor musun? Ne yiyorsun? Ha önündekine bak biraz ya. Allah Allah. Maç mı izliyor? Bu ne maçı? Futbol maçı mı? İzleme futbol maçı falan. Galatasaray Fenerbahçe ile mi yapıyor? Allah Allah. Ne alaka? Ne alaka? Ha, televizyonu bozarım işte böyle. Ondan sonra gelirsin peşimden. Yanlışlıkla ben. Ne ne oldu televizyon bozuldu diye gidiyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla vurdum burada bir yere. Nereye gidiyorsun? Ağlamaya mı? Aha orada. He bilgisayarın da yok ya. Bilgisayarın da yok. Niye oturuyorsun oraya boşuna? Beyinsiz. Aa burada bilgisayarım. Allah Allah. Eşi ne yapıyor? Dur bakayım. Ne yapıyormuş eşi? Ee, kız ne yapıyorsun?
Vallahi ne güzel.
Please.
Vallahi güzel güzel süpürüyorsun ama yapacak bir şey yok. Eşyalarını dağıtmak zorundayım. Heh, ne oldu? Heh, sinirlenirsin şimdi öyle. Geliyorum. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya, nereye? Nereye gidiyorsun?
Please.
Şimdi senin bir eşyaları, bu dolaptaki bütün eşyaları kurcalayacağım. Az kaldı. İşte tırmalayamıyorsun. Ha, sen bulaşık yıka, tamam mı? Bulaşığını yıkayınca ben de gideceğim. Çık lan önümden, Allah Allah. Bir de diyor hey please, yok ananı, Allah Allah. Gidiyorum, bu nasıl bir ev ya, ben bu evden kaçacağım. Gideceğim, ben sokak hayvanlarla yaşayacağım. Dışarısı nerede? Dışarısı. Ya televizyonu bozuk, televizyon hala çalışıyor. Daha doğrusu çalışmıyor televizyon, ne çalışması. Çıkacağım ben bu evden. Evet. Görüyorsunuz zaten, gördünüz. Evi, her, her evi dağıttık zaten. Tamam, anladık. Ha, burada bir abimiz var. O abiyi boş verelim. Şimdi buradan kaçtık. Abla mı? Aha, ne yapıyorsun abla? Abi ne yapıyorsun? Sor, sor, söylesene cevabı. Niye, niye söylemiyorsun cevabı? Allah Allah. Neyse. Çıkamıyoruz he. Ne yapacağını söylemezsen olacağı bu. Aa, abla abla dur dur. Ben geliyorum dur. Aa, bisiklet var. Bisiklet. Kırdım bisikleti. Kırdım mı? Harbiden kırmışım. Bozmuşuz. Lan ne bitki yapıyorsun? Allah aşkına. Boş boş işlerle uğraşıyorsun hala. Bir de bir bitki mi yapıyorsun Allah aşkına? Neyse, eve dönelim. Biraz ana menü yapalım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kedi Simülatör oynadık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki videolar gelmeyebilir. Belki de gelebilir. Bilmiyorum. Hoşçakalın ve bye. Bye.